Günaydın. Uyandım, giyindim. Şimdi makyaj yapacağım. Bugün ertesi gün uyanmayı başarabildim sonunda. Gerçekten saat on ikiden önce bir saatte uyandığım için kendimle gurur duyuyorum. Bu gece de erken yatarsam yarın sabah erken kalkar ve bu döngüyü biraz düzeltirim. Ancak öyle düzeliyor çünkü. Bir sabah kendinizi zorlamayınca her sabah uyuyorsunuz. Neyse, bu sabah uyandım. Ee, bu arada ertesi günden merhaba. Eğer ki dünümü merak ediyorsanız geçen haftaki videoyu izleyebilirsiniz. Linkini buraya ya da buraya <laughs> bırakıyorum. Ee, sonra bu makyajı, bunun makyajı, bu kıyafetin, bu kombinin makyajını, bu look'un makyajını. Hala saçlarıma aşığım bu arada. Bu look'un makyajını Instagram'da yapacağımı söylemiştim ama yani neden her şeyi Instagram'da yapayım ki dedim ve aldım makyaj çantamı, aldım sizi karşıma, makyaj yapacağım. Elimde şöyle minicik bir ayna var. Maalesef bununla makyaj yapacağım. Bu bazlarımı bitirmek istiyorum artık. O yüzden ihtiyacım olmasa her gün baz kullanacağım galiba. Ee, Absolute New York markasının Flawless Face bazını kullanacağım. Bu böyle biraz silikonlu bir baz. Güzel böyle kadife gibi bir his bırakıyor ama ben silikonlu baz pek sevmiyorum. Biraz kusturuyormuş gibi hissediyorum sanki makyajı. Revolution yine favorilerde anlatmıştım bunu da. Favoridir bilirsiniz. Ve son olarak ruj. Wet n Wild'ın bu en popüler serisinden dandik kapaklı olan Cherry Bomb rengini şöyle dokundurup bir dağıtacağım. Şimdi size nasıl plan yaptığımı göstereceğim. Instagram'dan plan yaptığımı söylediğim zaman soran olmuştu çünkü. Şimdi bende şöyle bir ajanda gibi bir şey var, tamam mı? Süresiz hayal planlayıcısı bu. Ama çok güzel bir ajanda. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel ajandalardan bir tanesi. Çünkü böyle içinde hem bir ayı komple planlayabileceğiniz bir kısım var.
İşte her biri bir hafta şeklinde. Ve işte böyle motivasyon sözleri var. İşte buraya o ay yapmak istediğiniz şeyleri falan yazıyorsunuz ki hani sizi biraz motive etsin diye. Ve ondan sonra da her bir hafta için mesela, oo bu çok eskiymiş. on dokuz yirmi beş Şubat iki sene öncesinden. Ya yıllardır kullanıyorum bunu. İhtiyacım olduğu zaman kullanıyorum. Hani böyle net bir tarihi de olmadığı için şuraya kendiniz tarih yazıyorsunuz. Ee, istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yani hepsini bir anda bitirmek zorunda değilsiniz. Ondan sonra bu şekilde yapıyorum. Burayı genel olarak ben işte hangi videoyu ne zaman yükleyeceğim, ne zaman YouTube'a, ne zaman Instagram'a içerik üreteceğim falan diye kullanıyorum. Ee, gelelim mesela göstereyim. Gelelim günümü nasıl planladığıma, yani haftamı nasıl planladığıma. Şöyle tutayım. Şimdi böyle saat saat olması insanı hem böyle çok geriyor hem de sizi bayağı organize tutuyor. Ne yapmak istediğinizi görebiliyorsunuz çünkü. Öncelikle, e, derslerimi yerleştiriyorum. Yani gitmem gereken dersleri yerleştiriyorum. İşte mesela burada developmental dersim var. Burada developmental dersim var. İşte burada labım var, labım var, labım var. Sonra burada dans dersim var. Dans dersim var, dans dersim var. Ondan sonra da boş kalan saatlere işte atıyorum sekizde okulda yoga var. Eğer pazar günü okulda kalırsam yogaya gideceğim saat sekizde. O yüzden bunu yerleştiriyorum. Yani birazcık keyfi olan şeyleri yerleştiriyorum. Sonra işte burada iki yüz seksen bir learning çalışacağım. Çünkü learning midterm'üm var yarın. O yüzden de hepsini böyle şey yaptım. Bugün hedefi de işte vlog, edit yapmak, yüklemek, işte midterm. Ondan sonra buraya çekiliş bitimi, Instagram T V makyaj yayını vesaire vesaire böyle küçük küçük notlar alıyorum. Ee, yaratıcı alan diye kullandığım yer benim hangi gün hangi ders çalışacağım. Mesela işte istatistik çalışacakmışım pazartesi günü kütüphaneye gidip ama işte gidemedim mesela, hani sonra onu başka günlere aktarıyorum. Önce main olan şeyleri yerleştiriyorum, yani derslerimi yerleştiriyorum. Ondan sonra da boş vakitlerimde neler yapmak istediğimi yerleştiriyorum. Yani en önemliyi ilk yerleştiriyorum. Sonra önem sırasına göre ikinci, üçüncü, dördüncü şeklinde yerleştirmeye devam ediyorum ve bu şekilde, e, haftalık planımızı yapmış oluyoruz. Gördüğünüz üzere. Mesela o zaman çalışıyormuşum. Neymiş? Çalışıyormuşum. Pascal, Pascal, of Pascal, Pascal, ders çalış. Ne kadar yoğunmuş. Yani ben böyle yapmazsam eğer, çünkü işte, e, YouTube'la ilgileniyorum. Hani çok günü gününe atmaya çalışıyorum ve biraz plan program istiyor açıkçası. İşte YouTube'la ilgileniyorum. Ondan sonra okula gidiyorum. Ders çalışmam lazım. Aynı zamanda toplantılar, işte topluluklarla alakalı yapmam gereken şeyler var. İşte geçen sene bunun yanında bir de, e, şey vardı, iş vardı, çalışıyordum falan. O yüzden böyle düzenli olmazsam her zaman bir şeyler aksıyor. Hoş yine böyle yaptığım düzenlere yüzde yüz uyduğumu söyleyemem. Ama en azından ne yapacağımı görebiliyorum. Fiziksel olarak ne yapmam gerektiğini görebiliyorum.
Şimdi hazırlandım. Size her şeyi gösterdiğime göre yavaş ve sakin bir şekilde evden çıkıp okula gidebilirim.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply.
Dersten çıkıldı. Şimdi fiziğe gidiyorum. Kahve içeceğim. Çünkü Arabica. Bilirsiniz ki sponsorum olmaya şu kadar, şu kadarcık kalmıştır Arabica bana. Neyse, ne zaman vlog çeksem developmental <laughs> dersine gel- denk geliyorum. Ay bugün de gerizekalı bebekler gördük yani ilk bir hafta. Onların objeleri takibini vesaire vesaire. Gerizekalı <laughs> fazla iki tane çakasım geldi. Neyse. Şimdi bütün güzelliğimle güzel kampüsümde yürüyorum.
There will always be a place for you by my side, day or night. You know that it's killing me. Why do you always leave? It's not right. We don't fight, but I know what you've been through.
<laughs> Kaçma. Başardın. Tebrik. Kimin yarın sınavı var? Şu an Berkay'dayım. Batıkent lokasyonundayım. Aslında burada olmak hiç istememiştim. Eve gitmem gerekiyordu bugün. Dans dersim var. Sonra eve gidecektim ama e, yetiştiremedim derslerimi. O yüzden dansa gitmedim. Ve sonra fark ettim ki şarj aletimi Berkay'da unutmuşum. Ve evde asla iPhone şarj aleti bulamam yani. Ve yarın şarjsız gitmem mümkün değil. O yüzden buraya geldim. Gelince de geri dönmedim. <clears throat> Neyse. Şimdi ders çalışacağım arkadaşlar.
Ve size boş boş ders çalışmamı hızlandırılmış bir şekilde göstermektense nasıl ders çalıştığımı anlatmak istiyorum. Bizim bir kitap kaynağımız var. Bir de hocalarımızın, e, siteye yüklediği slaytlar var. Önce hem slaytlara hem kitaba bakarak bir not çıkartıyorum kendime. Notlarımı da göstereyim. Bu şekil. Bu şekil not çıkartıyorum. Ondan sonra bütün üniteleri bu şekilde bitiriyorum. Bitirdikten sonra da sınav zamanında bütün slaytları ve notlarımı tarayarak kitabı ayrı bırakıyorum. Notlarımı ve slaytları tarayarak, slaytlardaki videoları izleyerek çalışıyorum. YouTube'da bir sürü kaynak oluyor psikolojiyle alakalı, crash course'lar falan oluyor. Onlardan izliyorum ve daha çok hatırlıyorum. Sonra testler var kitaplarda. Testleri çözüyorum ve bu şekilde tamamen bilgiyi oturtmuş oluyorum. Ama şöyle bir bilgi vereyim. Benim için asla, e, sınav haftası çalışmak diye bir şey yoktur. Çünkü o iş bende olmuyor yani. Benim düzenli ve sürekli çalışıyor olmam gerekiyor. Mesela geçen seneki midtermlere çalışırkenkinden çok daha az çalıştım yarınki sınava ama çok daha fazla şey biliyorum. E, çünkü yaydım. Yani dönem başladığından beri neredeyse bir, ikinci, üçüncü haftadan beri ders çalışıyorum. E, her gün o konuyu tekrar etmek gibi bir şansım olmuyor. O yüzden haftada üç gün falan bütün neler işlemişiz onları tarıyorum. İşte yapabildiklerimi, bitirebildiklerimi yapıyorum kendimi çok kasmadan ve midterm zamanlarında da kafayı yemiyorum. Düzenli ve devamlı çalışmayı tavsiye ediyorum. Şu sıralar YouTube'da şeyi çok görmeye başladım. Benimle ders çalışın. Böyle bir saatlik versiyon koyup işte birlikte ders çalışıyorlar. Hani bir mantığı var o videoların. Her hafta pazartesi günü ekstra olarak, şimdi çarşamba ve pazar günü video yüklüyorum ya. Her hafta pazartesi günü ekstra olarak sizinle böyle benimle çalışın gibi bir şey yapacağım ve haftanın hani haftanın başından yeni bir video ile başlayacağız ve işte haftada üç günümüzü ayırarak böyle, e, çalışacağız ve bunu da bilmem ne metodu diyorlar buna. yirmi beş dakika, beş dakika mola, yirmi beş dakika çalışmak, beş dakika mola. İşte daha kolay öğrenmeyi sağlıyormuş ve bunu bu şekilde çalışacağız. Aradaki beş dakika molalarda da sohbet edeceğiz. Yani böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Eğer hoşunuza gider mi? Bir yorumlara bırakın yani, merak ediyorum. Yapmak isterim böyle bir şey. Çünkü bu sıralar çok üretkenim. Ee, evet, şimdi kahvemi aldım ve bir iki saat falan ders çalışacağım. Sadece son chapter'ım kaldı. Yarın sabah da tekrar edeceğim ve öğleden sonra sınava gireceğim. Her çarşamba saat altıda, her pazar saat birde video yayınlıyorum. Kanalıma abone olup zil butonuna tıklarsanız hepsinden haberdar olabilirsiniz. Pazar günü görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
There will always be a place for you by my side, day or night.